Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben bugün sizlere sabah kahvaltıda doyurucu omlet yapacağım. Şurada bir patatesi soydum. Şimdi rendeleyeceğim. Arkadaşlar, rendeledik. Suyunu sıktık. Şimdi de tuzunu ekliyorum. Bir kaşık, iki yumurta kıracağım. İki yumurtamı kırıp karıştıracağım şöyle. Domateslerimizi şöyle yuvarlak yuvarlak keseceğiz. Şöyle arkadaşlar. İki tane domates yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Bunu arasına koyuyoruz. Arkadaşlar, iki yumurta, tuz koydum. Şimdi birer kaşık nişasta böyle karıştırıyorum nişastayla. Bir veya iki kaşık nişasta ekliyorum. Şurada da çok az maydanozumu doğradım. Onu da karıştıracağım. Arkadaşlar, bir kaşık tereyağı ekledim. Tereyağıyla pişireceğim. Tabii güzel olacak. Arkadaşlar, bir kaşık tereyağı ekledim. Tereyağı kızarsın. Sonra da patateslerimi boşaltıyorum. Arkadaşlar, şimdi de ekleyeceğim patateslerimi. Güzel bir şekilde düzelteceğim şöyle. Arkadaşlar, şimdi de yuvarlak yuvarlak kestiğim domateslerimi şöyle dilimliyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi de peynirimi kaşar peynirle normal peyniri karıştırıyorum.
Kapatıp şöyle. Şimdi de üzerini kapatıyoruz. Şöyle patatesle. İyice kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, üzerini kapattık. Şimdi de böyle kısık ateşte yavaş yavaş bir 10 dakikaya pişiyor. Arkadaşlar, çevirdik omletimizi. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel pişirdi. Diğer tarafı da pişirilecek. Arkadaşlar, omletimiz bu kadar. Çok güzel nar gibi kızardı. Şimdi de tabağımıza alıyoruz. Şöyle servis tabağımıza. Şurada da güzel bir şekilde dilimliyoruz arkadaşlar. Mükmemmel olmuş. Şöyle göstereyim bir sizlere. Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Nar gibi kızarmış. Altı üstü bir. Çok güzel olmuş. Bu kadar arkadaşlar bugünlük de. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.